Evet, şimdi kendime daha iyi bir setup kurdum. Daha rahat çalışabileceğim. Gölgelendirme üzerine tekrar çalışalım. Şimdi bu sefer bu yüzde gölgelendirme üzerine çalışacağız. Bu sefer yandan görüyoruz yüzü. Bu sefer açımız düz. Ve bakıyorum şöyle bir genel ölçeklendirmeye. Şimdi kadının şu kaş kısmıyla burun kısmı ve çene kısmı 3 eşit parçada. Şimdi bunu kağıdıma önce bir kafa formunu yerleştirerek başlıyorum. Evet, şöyle açıyı düzeltmem lazım. Şöyle kafamı yerleştirdim. Ondan sonra bu elipsi 3 eşit parçaya şöyle bir göz kararı böleyim. Bakıyorum. 1, 2, 3. Evet, şurasını baz alırsam oldu gibi. Şimdi resmime bakıyorum. Burada bir alın gelişi olacak. Şöyle. Ondan sonra burada göz içeri girecek. Bakın şurada çizebilirsiniz. Ondan sonra içeri girecek. Buradan eli göreceğim. Sonra burun elin üzerine çıkacak. Bunları çok net önce tespit etmelisiniz. Burada el dudağın önüne geçecek ve şurada artık birbirlerinden ayrışacaklar. Bunları başta iyi tespit ederseniz, mesela atıyorum şuradaki şu içeri girişi görürsem ve elin burada olduğunu tıpkı bir bulmaca çözer gibi el buradan ilerleyecek. Şöyle gelecek. Ve şimdi buradan gelen şu kaş açısı burada şöyle bir form alıp araştırıyorum şu an. Yani araştırma çizgilerinin buradaki önemini anlamanız çok çok önemli. Sonra burun şöyle düz bir hatta buraya yerleşecek. İşte bu ilk başta koyduğum şu çizgiler bana neyin nerede olduğunu göstermek için çok çok önemli. Şurada bir karanlık parça göreceğim. Sonra burada dudağı göreceğim. Şurada dudağın M'sini göreceğim. Dudak böyle gidecek. Sonra şuradan açılacak. Bunları yaparken ilk başta çok doğru yerlere koyamamış olabilirsiniz. Zaten amaç sonra ilerleyen aşamalarda onların doğruluk yerlerini test edip, şurada dudağın alt koyuluğu test edip ona göre tam doğru yerleri belirlemek. 3 aşağı 5 yukarı şöyle baktığımda mesela şunu görüyorum. Geriye çekilip bir görmeniz lazım.
Hamur silgimle silgim birbirine <laughs> yapışmış. Bir uzağa çekilip şöyle yaptığınız şeyi doğru mu gidiyor, yanlış mı gidiyor bir test etmeniz lazım. Ben şu an uzağa çekilemediğim için çok bunu size gösteremiyorum ama belki şurayı daha şöyle yapmalıydım falan gibi. Belki burnu biraz daha çıkarmalıydım gibi detaylar üzerinde çalışacağım. Bu ilk koyduğum çizgileri böyle belli belirsiz ve hafif koymamdaki amaç o. Şimdi şu alnının gelişine bakıyorum. Şu aradaki mesafeyi hesaplamaya çalışacağım. Çok doğru yapmak zorunda değilsiniz burada yaptığım hiçbir şeyi. Sonra zaten belli belirsiz çizdiğim için onları düzelterek ilerlemem gerekiyor. Mesela şuradaki açı bana biraz tuhaf görünüyor. Onu şöyle tespit edebilirim. Mesela buradan dümdüz bir çizgi aşağıya indiğimi düşünüyorum. O zaman burunla aramda şöyle küçük bir mesafe kaldığını fark ediyorum. Kendiminkine bakıyorum. Aslında yaklaşmışım. Belki biraz burnu öne alabilirim gibi. Şimdi artık yavaş yavaş genel hatları koyduğumuza göre resmimize geçebiliriz. Şimdi burada şöyle bir açı görüyorum. Bu açıları olabildiğince tespit etmeye çalışın doğru şekilde. Hafifçe şöyle buradan dönüşünü görüyorum. Sonra burası şurayla bağlanıyor. Buraya bir gölge yapıyor. Ve şurada dudağımı ortaya çıkartıyor. Tıpkı bir bulmaca çözmek gibi. Şimdi burada düz bir şey değil, şöyle gelen bir şey görüyorum. Ve dudağım şöyle. Burada bir karanlık leke var. Dudağın alt kısmı. Burada da el görüyorum. Hiçbir çizgi hiçbir zaman çok düz değil. Şurada şöyle burun deliğini göreceğim. Şöyle bir dönüş var. Şurada hafif koyuluklarım olacak gibi artık detaylara geçiyorum. Mesela şurası önde olmuş. Orayı bir silmem gerekiyor. Yani ilk başta yaptığım o araştırma çizgilerindeki hataları burada düzeltiyorum.
Ve şurada şöyle eli göreceğim. Elin şöyle kemikleri var. Onları koyuyorum. Sonra bu şurada o kaşın burada koyu gölgelerini göreceğim. Ve bakın şurada iyice detaylı bakarsanız oralara. Mesela burnun neresinden çıkıyor? Şurasından çıkıyor göz. Burada bunları doğru ve net görmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Gözün bir şeyleri doğru görmeye başlaması, yani daha önceki videolarda söylediğim gibi biraz zaman alacak. Onları böyle işte baka baka, yapa yapa öğreneceksiniz. Şimdi buranın gelişindeki taramalarla buradaki taramalar birbirinden ayrılmalı. Çünkü iki farklı yönde giden iki farklı yüzey. Ve şurada bir en net koyuyu görüyorum. Kendi içinde değerlendirin. Daha açık iki nokta daha koyu yerlere doğru gidiyor. Sonra göz bebeğini inceliyorum. Umarım görebiliyorsunuz. Şöyle. Ve buradaki ışığı da unutmuyorum. Şöyle bir gelişi var. Şurada bir ışık var. Şuraya unutmamam gereken ışığı koyabilirim. Ve göz bebeğini yerleştirip boyayabilirim. Gibi. Burada bir kaşı var. Şimdi bu en gerideki en flu çizgi. Ben araştırırken orayı biraz fazla koyu yapmışım. O yüzden onu böyle bir belli belirsiz hale sokuyorum. Ama arkasındaki çizgiyi biraz koyulaştırmam lazım. Yani burada biraz koyu açık değerlerini görmeye çalışmanızda fayda var. Sonra şuradan devam edelim. Burada bir koyu göreceğim. Bir karanlık. Böyle tarama çizgileriyle bunun altını biraz daha koyu göreceğim. Şuraları daha koyu göreceğim. Şimdi burada gözünün altında hafif bir göz çukuru var. Bakın şurada hafif bir boşluk bırakarak, yani iki çizgi görerek göz kapağının içindeki et kalınlığını görüyorum. Ve buraya koyular koymalıyım. Çünkü burada oldukça koyu değerler görüyorum.
Her bir kalem vuruşumda oraya koyacağım çizginin değerini buraya bakarak tespit etmeliyim. Tabii ki burada iki parçanın elle yüzün birleşme yeri olduğu için daha koyu ve sert bir çizgi olacak. İki çizginin üst üste geldiği noktalar biraz daha sertleşir. Ama burada daha hafif bir çizgi gördüğüm için mesela aynı gölgelemeleri ele de uygulamak durumundayım. Mesela şuraya fazla gittim. Orada kemiğin bir ışık patlaması var. Onu kaçırdım. Tekrar düzeltiyorum. Yani buna böyle derinlemesine bakmanız gerekiyor. Şimdi buraya bakıyorum. Şu gözün bebeğinin beyaz yerinin orada bir gölge var. Tabii ki göz kapağının olduğu yer daha koyu olacak. Bakın şurada biraz daha koyu ve sert bir gölge görüyorum. Göz bebeği en koyu yerim. Şimdi buraya da o gözünün kahverengisinin koyuluklarını koyacağım. Onun dış çizgisi biraz daha koyu olacak. Buraya gölgeleri düşecek. Her gölgeyi derinlemesine irdelemem ve incelemem gerekiyor. Şöyle bir bakıyorum. Evet, fena gitmiyor. Şimdi buruna gelelim. Burnun en koyularını burada görüyorum. Şu alanlarda. Ama burada da bir koyu alan var. Görüyorsunuz. Işık patlamaları şurada. Demek ki buraları beyaz bırakmalıyım. Onun dışındaki her yere biraz şöyle koyular atmalıyım gibi. Şimdi şurada bir tık koyuluğa ihtiyacım var. Layer layer düşünmenizi istiyorum buralarda. Şimdi birinci layer'ım beyazlar olsun. O beyazları boş bırakmalıyım. İkinci layer'ım, hani size geçen videoda burada üstte kutucuklar çizmiştim. İkinci layer'ım beyazın yanındaki hafif koyu tonajlar. Şimdi o hafif koyu tonajları şöyle bir yaptığımda ve şuraya da onları bıraktığımda ikinci kutucuğu düşünün. Tam beyaz olmayan hafif koyu çizgiler. Şu ilk layer'ıma döndüğümü hayal edin. Sanki bilgisayarda çalışıyormuş gibi. Beyaz ışıkları şuraya tekrar atıyorum. Ki bunu en son yaparsanız daha mantıklı olur. Böyle giden ikinci kutudaki beyazdan bir koyu tonajları attım. Sonra üçüncü layer'ıma geçiyorum. Biraz daha koyu olanlar.
Şimdi bu tarama çizgilerinde daha sizin normalde kullanmaya çok alışkın olduğunuz o kesik kesik çizgileri atıyormuşum gibi düşünün. Ama böyle net çizgilerde tek ve devam eden net çizgilere ihtiyacım var ve bunun da kendi içinde açılıp koyulaşması gerekiyor. İlk çektiğim o hani çizgi çalışması yaptığınız, düz çizgiler attığınız ve çizgi değerleri koyduğunuz videodaki alıştırma işte bu işlere yarıyor. Şimdi burada da hafif koyular görüyorum. En koyu